Acil durumlarda hayatınızı kurtarabilecek az bilinen bilgiler hangileridir? Nükleer bir patlamada hasar ve ölümler, genellikle küçük bir yarıçapa sahip olan merkezdeki ateş topundan değil, patlamanın yarattığı şok dalgasından ve sonrasında oluşan nükleer serpintiye maruz kalmaktan kaynaklanır. Eğer bir gün pencereden dışarı bakarken sanki doğrudan güneşe bakıyormuşsunuz gibi parlak bir ışık görürseniz ve bunun nükleer bir patlama olduğundan şüpheliyseniz, tepki vermek için çok az zamanınız var demektir. Hemen yüzüstü yere yatın ve baş parmaklarınızla kulaklarınızı tıkarken ellerinizle de gözlerinizi kapatın ve sadece dişlerinizin arasından nefes alın. Bunu şok dalgası size çarptığında minimum hasar versin diye yapıyorsunuz. Şok dalgası üzerinizden geçtikten sonra hemen bir sığınak bulmanız gerekiyor. Çünkü şok dalgasından kurtulmuş olsanız bile bulunduğunuz hasarlı bölgeden kaçarken, nükleer serpintide geçireceğiniz 20 dakika bile sizi radyasyon zehirlenmesinden öldürür. Hızlıca yerin altına inin ve mümkün olduğu kadar çelik ve beton katmanının arkasında 48 saat saklanın.